Fotoğrafı yok. Adını da bilmiyoruz. Kod adı var. Kurt Bey. Tahminlerimizce yüzbaşı. Adam her yerde karşımıza çıkıyor. Yaptığı operasyonlarla belimizi büktü. Tek başına ordu gibi. Pusu kuruyoruz, yakaladık diyoruz. Kurduğumuz pusuya bile pusu atıyor. Bu adamı bulursak kırk gün kırk gece kutlama yapar bizim tepe kadro. Hizar lidere söz verdim. Getireceğim dedim. Bu kadar yakınımıza gelmişken ne yapıp ne edip kafasına sıkmak şarttır.
Ben de özledim, ben de. Ben de sana koşmak isterim. Dermanı yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Terk edip de giden sensin, bunun suçu bende değil. Yavrunun anası gibi, sevenin sevdası gibi, derdimin dermanı
Biri geliyor.
Tutun yolu.
gibi. Ben de özledim, ben de. Ben de sana koşmak isterim. Derman yok.
İn aşağı.
Adım başı çevirme var. Daha yeni çıktım bir tanesinden.
Uzatmayın aşağı.
İn lan aşağı.
Tamam. Sıkıntı yapma, iniyorum.
Hadi oyalanma. Geç şöyle. Kimsin sen? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Tüccarım. Mazot taşırım. İş için geçtim İran'a.
Adın ne senin?
Kimlikte yazmıyor mu?
Arabayı arayalım.
Silah var burada. Lan! Hizar lider. Hizar lider bagajda.
Bu arada adım Altay. Yüzbaşı Altay. Siz Kurtbey olarak da bilirsiniz. Renkli listeden bir renk daha eksildi. İzar. Türkiye sınırına az kaldı. Sık dişini. Hadi kızım aç şu telefonu artık.